Selamünaleyküm arkadaşlar. O bir Soros çocuğu ses kaydı almamış. Birazdan gelen hesap boşaltıyorum. Bir de çerezlik bir tane daha hesap boşaltıyorum. Bu depo falan çıkıyor da. Geçen 45 kart boşalttığım bir video attıydım. Enayi orospu çocukları kurgu demiş. Çekememişler. Anam burada setleri de varmış ya. İyi. Enayi orospu çocukları kurgu falan demiş. İnanmayan inanmasın arkadaşlar. Biz kimseye zorla bir şey yaptırmıyoruz yani. Bu arada Sailor satılır. Açıklamaya Discord'umu bırakayım, oradan arkadaşlık hissi atın, yazın. Discord log çekiyor, çok iyi çekiyor, sonra önce hesap çekiyor, craftrise hesap çekiyor, işte öyle böyle. Diyecek başka bir şeyim yok. O kurgu diyenlerin anasını götünden sikeyim. Hadi Allah'a emanet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine ufak bir hesap boşaltımındayız. Bu seferki şeyimizin ismi, enayimizin ismi Tifixo. Direkt burada doğdum. Burada kazma vardı galiba. Kazma var. Aa, burada set var. İyi, bu setleri iyi iyi. 149k para ne ya? Kanka chest'inde ne var? Ananın amına sok bunlar ya. Ah, ah. Bu arkadaş köylü büyük ihtimal chest'ine taşıdıklarına bak ya.
Al işte ya. Ne uğraşacağım. Bunları cukkaladık. Başka kimin var kanka bu dünyada? Gumball diyor. Bura hangi CR var? Koordinatlar. Home. Home 1. Bitmez depo. Ben de bak unutmayın diğer SP'leri cukkalarken unuttuk. Unutmayak. Bu ne lan böyle? Klime bakalım. Klime. Neyse kanka hayırlı olsun. Klime gitmesin senin olsun. Ölmeyeceğim.
Tüccar iptal. Ananı sikim şifre var.
Arkadaşlar genellikle enayiler şifrelerini böyle koyuyor. Bu arkadaş biraz daha enayi değilmiş. Durun hemen bir. Ya da böyle koyuyorlar. Hoppala. <laughs> Enayi amına. Şuna. Hiçbir şey yok ki oğlum hesapta. Uykum var ya, ben niye bu saatte uyandım? Aha bura nere?
Kanka büyük ihtimalle yine öyle bir yere gideceğiz ya. Bak. 4 kişi daha düşmüş. Bu hesaplar boş. Ben hangisine baktım? Ananı sikeyim şu dünyanın amına koyayım ya. Ananı sikeyim oraya bakamadık. Pikliyim zaten de dur bakacağım oraya. Ama arka. Kesin tuzak claim. Arklist. Bura ne kanka? Böyle tuzak claim. Of uğraşıp şey bak. Claim. Spam. Aha girdi. 2 2 2'ymiş bunun şifresi. Bunu da öğrenmiş oldunuz. Burayı orası yok ama saniye kaldı. Fix of God.
Show me what you got.
Aşk olsun anlamadım, taş gibi oldu kalbim, başkası yaramadı. Kalsaydın olmaz mıydı be? Yerinde olmaz mıydı be? Arayıp hiç sormaz mısın sen? Ben serseri ve nazlısın, sen ne dersin insanı derbeder. Gezmedi tozmadı aklım ve fikrim, bugün de dibini görene kadar içtim. Yerimde duramadım, her gün seviştim. Gitmeseydim ben sana demiştim. Bazen tutmayan sözler veririz, bazen özleyen gözler görürüz. Bazen o dalgaya en büyük deniziz, bazen izleriz batarken gemimiz. Zil zurna sarhoşum ben sendeyken, villalar ve palmiyeler hiç durmaz mı saniyeler? Zil zurna sarhoşum ben sendeyken, villalar ve palmiyeler hiç durmaz mı saniyeler? Aşk olsun anlamadım, taş gibi oldu kalbim, başkası yaramadı. Kalsaydın olmaz mıydı be? Yerinde olmaz mıydı be? Arayıp hiç sormaz mısın sen? Ben serseri ve nazlısın, sen ne dersin insanı derbeder. Zamanında olmasın diye, pişmanlığım olmasın diye yaptığım her şeyi düşünmeden koşmayı öğrendim yürümeden. Gözlerden uzak bir yerde sen ve ben durmak bilmeden, sevişelim kimse görmeden, birbirimizi toprağa gömmeden. Aşk olsun anlamadım, taş gibi oldu kalbim, başkası yaramadı. Kalsaydın olmaz mıydı be? Yerinde olmaz mıydı be? Arayıp hiç sormaz mısın sen? Ben serseri ve nazlısın, sen ne dersin insanı derbeder. Aşk olsun anlamadım, taş gibi oldu kalbim, başkası yaramadı. Kalsaydın olmaz mıydı be? Yerinde olmaz mıydı be? Arayıp hiç sormaz mısın sen? Ben serseri ve nazlısın, sen ne dersin insanı derbeder. Aşk olsun anlamadım, taş gibi oldu kalbim, başkası yaramadı. Kalsaydın olmaz mıydı be? Yerinde olmaz mıydı be? Arayıp hiç sormaz mısın sen? Ben serseri ve nazlısın, sen ne dersin insanı derbeder. O zamanlar bana geliyordun sıradan, neler olduğunu anlamadan geçti zaman. Arkadaşız dedin çocuklara gülü satan, gülemedim o gün yine girdim üzgün yatağa. Kalbim bana ait ama senin için atar. Kafam ayık bugün gözlerim yalancı. Sana benim kadar olan var mıdır inat? Birbirinden haber biz iki yabancı. Cuma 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 cuma, seni görünce benim hep güler yüzüm. Oh inanma bebeğim ona buna, sen takıl bana. Ne Güzel hava oh. Yıldızın altı şezlongun üstü. Sen çıkar altını benim çıkık üstüm. Şarkımız yazdık kalbimizde müslüm. Yürüyemem yolu ben üzgün sen düzgün ol. Hadi gel benim kollarıma teslim ol. Ya da başkasının yatağında rezil ol. Ya da o sabahıma ol benim güneşim. Ya da uza buradan çıksın birden ateşin. Çok biliyorum ben her tarafı geziyorum. Dom Perignon'la onu mutlu ediyorum. Tek telefonla istediğime gidiyorum. Önümde duran hep erken pes ediyor. Cuma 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 cuma. Seni görünce benim hep güler yüzüm. Oh, inanma bebeğim ona buna. Sen takıl bana ne güzel hava oh. Yağmur yağıyor ve altındayım ıslanırken. Seni sorana ben öldü diyorum ıslanırken. Onca yalanını yılan gibi tıslarken. Yakaladım bir sahilde gün batımı izlerken. Bir manzara var cennet sanki paradis. Gözünü seveyim bozulmasın aramız. Sabah geç uyanır akarız gecesine. Kahpe dünyada yaşarız neşesine. Kalbim bana ait ama senin için atar. Kafam ayık bugün gözlerim yalancı. Sana benim kadar olan var mıdır inat? Birbirinden haber biz iki yabancı. Cuma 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 cuma. Seni görünce benim hep güler yüzüm. Oh, inanma bebeğim ona buna. Sen takıl bana ne güzel hava oh. Cuma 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 cuma. Cuma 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 cuma. Cuma cuma cuma.